Merhabalar, Anfa Altın Park Bitki Evi'nden Tabiatın Dili serimize hoş geldiniz. Bugün sizlere Çuhagiller familyasından yumrulu bir bitki olan siklamen bitkisini anlatacağım. Siklamen, aşk çiçeği, bahçelerimizin ve balkonlarımızın güzel kızları. Eskilerde Buhuru Meryem adıyla anılan, tavşan kulağı da denilen bir bitki. Buhuru Meryem denilmesinin sebebi kokusunun çok güzel olması. Çeşit olarak 20'den fazla çeşidi olan bir bitki. Bakımı kolay, çok güzel bir bitki. Adını da renginden alıyor. Fuşya ve koyu pembeye benzer bir rengi var bitkimizin. Siklamen çiçeği özel bir çiçek, güzel bir çiçek, bakımı kolay bir çiçek. Balkonlarımızın ve bahçelerimizin güzel kızları dedik ama neden dediğimizi söylemedik. Çünkü çok fazla ev ortamını sevmiyor, hoşlanmıyor. Sıcaktan çok fazla hoşlanmıyor. Balkonu ve bahçeyi daha çok seviyor. Hava akışını seviyor, serinliği seviyor. Siklamen bitkimizin toprağı geçirgen, humuslu bir toprak olmalı. Aslında tüm toprakları seviyor ama geçirgen toprakta daha kendini gösteriyor. Su verirken de nemine dikkat edelim. Elimizde dokunarak bakalım, suyu varsa vermeyelim. Yoksa üstten değil, öbür anlattığımız serilerdeki gibi alttan verelim. Yaprağına ve çiçeğine çok fazla dokunmasın. Aynı saatte ve aynı miktarda önceden söylediğim gibi dinlendirilmiş su çiçeklerimize vermeye dikkat edelim. Her yerine suyun değmesine dikkat edelim. Siklamen bitkimizin 21'den fazla çeşidi olduğunu söylemiştik. 18 Mart Üniversitesi Ziraat Fakültesi'nde yapılan bir araştırmaya göre 10 çeşit ülkemizde siklamen bitkisi var. 6 tanesi elzem, 4 tanesi de sadece Anadolu topraklarına ait bitki. Bu yüzden siklamen bitkisi Türkiye'de endemik bir bitki olarak söyleyebiliriz, adlandırabiliriz. Değerli bir bitki. Siklamen bitkimiz kış aylarında, sonbahar ve kış aylarında çiçek açıyor. Çünkü serin havaları seviyor. Yaz aylarında havaların ısınması başladığı zamanda da ve bitimine doğru da bütün yaşamsal faaliyetlerini durduruyor. O zaman ne yapacağız? Kurumaya başlayacak tabii o zaman. Çiçeklerini dökecek, yaprakları dökecek. Dibinden budamasını yaparız. Yaptıktan sonra da uyumaya bırakacağız. Sulamamıza gerek yok. Tekrar havaların soğumasıyla beraber hafif nemlendirerek yeşermesini bekleyeceğiz. Evde şimdi aldıysanız eğer satış noktalarından ya da bizden budama yaparken sararmış yapraklarını dezenfekte edilmiş keskin makasla kesip almanız yeterlidir. Satış noktalarımızdan, satış ofisimizden gelip siklamen bitkimizi almanızı bekliyoruz. Teşekkür ederim.